Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sisli bir sabaha uyandık. Daha yoğundu ama şu an açılıyor. Merkez biraz daha alçak olduğu için belki orada hala yoğundur. O tarafa doğru gidiyorum. Bakalım. Motoru da geçen gün daha iyice temizlemiştim. Şimdi yerler ıslak. Temizlik boşa gitti gibi. Neyse artık yapacak bir şey yok. Bakalım sisli bir havada sürüş nasıl oluyor? Haydi gelin başlayalım. Evet, yoğun bir trafik bizi karşılıyor. Yoğun trafikte bu aynalar başıma bela. Arabaların tam aynalarına denk gelecek gibi. O yüzden dikkatli olmam lazım. Şu an bayağı yoğun bir trafik var. Sisle de birleşince böyle değişik bir atmosfer oluyor. Şu aynamın birini kapatacağım maalesef. Daha rahat geçebilmek için. Yoksa iki araba arasından geçmek zor oluyor. Şöyle dikkatli bir şekilde en öne kadar geldik. Evet, motorun da en güzel tarafı bu. Arabayla olsaydım daha şu an en arkadaydım. Burada kaç ışık beklerdim Allah bilir. Sis tahmin ettiğim gibi merkeze doğru artıyor. Daha önce motorda hiç sisli havada sürüş yapmadım. Arabayla çok sürüş yapmış olsam da bunda farklı tabii ki. Bisiklette de sisli havada sürüş yaptık. Geçtiğimiz yaz Sivas'a gitmiştik. Ertesi günde dönüş için yola çıktığımızda sabah erken saatlerde bayağı yoğun bir sisli hava vardı. Onu da merak edip izlemek isteyenler olursa kenara bırakıyorum. Bugün de Forza ile bir deneyelim. Acelem yok, o yüzden en sağ şeritten 50 kilometre hızla devam ediyorum. Hava 5 derece diyor ama hissedilen sıcaklık daha düşük. Ama tabi bu mevsime göre Kayseri'de yine güzel.
Forza ile toplamda 2584 kilometre olmuş. Şu ana kadar gayet güzel gidiyor. Herhangi bir problem yok. Bu zamana kadar da Forza'larda kronik olarak söylenen bu gidon sallaması elleri bıraktığımızda arka çantadan kaynaklı arkadaşlar. Kesin bilgi. Çünkü denedim. Çantalı haliyle denedim. Evet, sallıyor. Saatte 60-70 kilometre hızla giderken bir titreşim oluyor ve artarak da devam ediyor. Daha sonra çantayı çıkardığımda yine aynı şekilde aynı yollarda denediğimde en ufak bir sallantı yapmıyor. Kesinlikle çantadan. Çanta büyük ihtimalle bunun aerodinamiğini bozuyor diye düşünüyorum. Ondan dolayı da böyle bir gidonu sallıyor. Ondan dolayı olduğu için çok da kafama takmadım bu durumu. Yani normal ki zaten iki eli birden bırakma ihtiyacı bilmiyorum niye olur. Mümkün olduğu kadar da iki elimizle zaten sürüş yapmamız gerekiyor. Görüş alanı iyice kapanıyor. Şu an merkezde baya baya sis yoğun. Dediğim gibi ben oturduğum yer biraz daha yüksek. Kayseri'de olanlar bilir, Talas'tayım. Merkez oraya göre daha alçak. O yüzden sis buralarda hala yoğun. Burada dikkatli olmam gerekiyor. Görünürlük önemli. Hem ön tarafa hem arka tarafa dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü yoğun, bir anda trafik durabiliyor. Ani frenleme gerekebiliyor. Böyle böyle her havada sürüşü deneyimliyorum. Geçenlerde de yağmurlu havada bir sürüş yapmıştım. Onu da yine kenardan izleyebilirsiniz. Bugün sisli bir hava. Bu sene Kayseri'ye birçok şehire olduğu gibi kar yağmadı. Karlı havada da çıkar mıyım bilmiyorum. Büyük ihtimalle çıkmam. Bakalım, tecrübe yapmaya çalışıyorum. Yazın da uzun turlar yapmayı planlıyorum. Bakalım. Sıcaklık 4 dereceye düştü ve hissedileni daha da azaldı. Şuradan bir araba, evet, bu tarafa çıkmıyormuş. Evet arkadaşlar, bugün de böyle tamamlıyoruz. Biraz daha yolum var ama trafiğe iyice odaklanayım. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Merak ettikleriniz ve sormak istediklerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşürüz.